Kırılmadı hocam.
Enflasyon ataleti bir türlü kırılamıyor. Biliyorsunuz Eylül ayı enflasyonu yine yüksek geldi. TÜİK'in enflasyonu yüzde üç. O yüzden Merkez Bankası şimdi Perşembe günü faiz kararı var. Faizi indirmeyecek. Bu hafta yine yüzde ellide Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini sabit bırakacak ve üstelik biraz daha dolar üzerindeki baskıyı galiba ağırlaştıracak. Cevdet Akçay'ın Merkez Bankası Başkan Yardımcısı The Economist dergisinin son sayısında bir açıklaması var. Diyor ki enflasyonu dizginlemek için uygulanan katı politikalar T L'de reel olarak daha fazla değerlenmeye yol açabilir. T L zaten reel olarak değerlendi, daha da değerlenecek. İhracatçılar çok şikayetçi ama işte enflasyon düşmüyor. Merkez Bankası'nın da enflasyonu düşürmek için kullandığı iki araçtan biri T L'nin reel olarak değerlenmesi, diğeri de yüksek faiz. Perşembe günü yüzde ellide sabit bırakacak çok çok büyük olasılıkla ve T L biraz daha reel olarak değerlenecek. Ne demek reel olarak değerlenme? Yani enflasyondan daha az değer kaybedecek. Türk lirası zaten öyle oluyor yılbaşından bugüne. Bundan sonra da öyle olacağını, doların da enflasyondan daha az artacağını bundan önce olduğu gibi söylemiş oldu Cevdet Akçay. Ve Merkez Bankası'nın biliyorsunuz bu yılın son çeyreğine dair enflasyondaki beklentisi mevsimsellikten arındırılmış biçimde yüzde bir buçuğa inmesi biçiminde. Son enflasyon, TÜİK'in enflasyonu yüzde üç geldi. yüzde bir buçuğa inmesini istiyor. Eh yani o zaman işte aylık yüzde birin bile altında dolarda önümüzdeki dönemde artışlar göreceğiz demektir. Bugün dolar otuz dört nokta yirmi üçte. Dün biliyorsunuz video yayınlayamadım. Maalesef teknik bir problem vardı. O yüzden hazırladığım halde videoyu işte yayına veremedim. Dün biraz daha yüksekteydi haftanın ilk günü dolar bankaları arası piyasada, kapalı çarşıda. Bugün bir miktar ama çok sınırlı birkaç kuruş düştüğünü görüyoruz. otuz dört lira yirmi üç kuruşta bankalar arası piyasada, kapalı çarşıda otuz dört nokta yirmi civarında alış satış fiyatlarımız. Euro daha da düştü. Euro otuz sekiz liradan serbest piyasada kapalı çarşıda buraya kadar geldi. Yani otuz yedi lira yirmi kuruşa kadar geldi. Çünkü euro dolar karşısında düşüyor. Nedenine birazdan videonun ilerleyen dakikalarına bakacağız. Perşembe günü bizim Merkez Bankamız gibi Avrupa'nın Merkez Bankası'nın da faiz kararı günü. Euro'nun değer kaybetmesinin sebebi zaten onun yapacağı faiz indirimi. Petrol fiyatı bugün yüzde dörtten fazla düştü. yüzde dört buçuğa yakın düşüş var. Bunun arkasında iki sebep var. Birincisi Washington Post'un, Amerika'nın etkili gazetesi, bu haberi İsrail İran misillemesini sınırlı tutmayı kabul etti. Ne demek sınırlı tutmayı kabul etti? Petrol tesislerini de vurmayı hedefliyordu İsrail ama Amerika bunu istemiyordu. Tam da başkanlık seçimleri öncesinde, çünkü enflasyonu yükseltecekti. Bu da Demokrat Parti'nin adayı Kamala Harris'in işine yaramayacaktı. İşte Amerika bastırdı ve şimdi sadece askeri tesisleri vuracağını Washington Post duyurdu. Ve bu arada bir gelişme daha var yine petrol fiyatındaki sert düşüşün arkasında. Uluslararası Enerji Ajansı Petrol talebine dair tahminini üçüncü kez aşağıya revize etti ve dolayısıyla iki bin yirmi beşte çok büyük bir arz fazlası olacağını yine öngördü petrolde. E bir şeyin biliyorsunuz arzı fazlaysa, talebi bu arada düşükse ne olur? Fiyatı düşer. İşte petrolde de fiyatın düşeceği öngörüsüyle bugünden alınan pozisyonlar hemen Brent tipi petrolde gördüğünüz gibi yüzde dört buçuk civarında bir düşüşe yol açtı. Petrol fiyatı düşünce petrole yatırım yapmakta kullanabileceğimiz Türkiye'deki tek yatırım fonu Ak Portföy'ün petrol fonu burada görüyorsunuz. O da düşüyor. Nitekim burada gördüğünüz gibi fonbul nokta com'dan çıkardım. Son bir haftada zaten bugünkü düşüş öncesinde zaten yüzde bir nokta yedi bu fonda değer kaybı var. Lüks saatler bir yatırım enstrümanı haline zaten gelmişti. Pandemi esnasında dünyada ucuz para politikası, faiz indirimleri lüks saatlerin fiyatlarında inanılmaz artışlara yol açmıştı. Ama pandemi bitip de faiz artırımları başlayınca lüks saatlerin fiyatları düşmeye başladı. Burada lüks saat endeksini görüyorsunuz. iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde yine yüzde yirmi üç nokta üç arttıktan sonra ondan sonraki çeyreklerde, yani iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinden bugüne hep düştü. Şimdi dünyada fiyatı düşüyor ama Türkiye'de giderek yayılan bir lüks saat çılgınlığı belirli kesimlerde elbette var. Şimdi online ortamda Instagram'da lüks saat mezatları yapılıyor. Katılanlardan aldığım bilgi iki yüz elli bin beş yüz bin dolar rakamları bazı markalar için havada uçuşuyor. Hangi markalar? Patek Philippe gibi markalar için iki yüz elli bin dolar beş yüz bin dolar rakamları konuşuluyor, veriliyor Türkiye'de. Rolex ise ikinci elde Türkiye'de kırk bin ila elli bin dolar arasına alıcı buluyor. Peki kim alıyor bunları? Birincisi zenginliğin bir göstergesi ama çok kolay biçimde nakde çevrilebildiği için, evet lüks saatler Türkiye'de çok kolay nakde çevrilebiliyor. Bir ödeme aracı olarak kullananlar var ve neyin ödemesi diye soracak olursanız kayıt dışı büyük oranda ödemeler için kullanılıyor. Yani mesela rüşvet vermekte lüks saatler çok işe yarıyor. O yüzden Türkiye'de lüks saatlerin ikinci el piyasası hızlı biçimde gelişiyor. Altın bugün iki bin altı yüz elli dolarda. Dün bir ara iki bin altı yüz yetmiş dolara yaklaştı. Ama işte bugün İsrail'in misillemesinin de sınırlı olacağı anlaşılınca bir miktar gevşedi iki bin altı yüz elli dolarda. Ama gevşeye gevşeye işte burada en fazla iki bin altı yüz elli dolar civarına kadar düşmüş oldu. Kapalı çarşıda fiziki gram altın satış fiyatımız üç bin on dört liradaydı. Salı akşamı ve üç bin elli lira civarından fiziki gram altını bugün kapalı çarşıdan, serbest piyasadan alabiliyorduk. Altın ve gümüş aslında fiyatı hareketlendirecek yeni kıvılcım bekliyor. Ne olabilir o kıvılcım? Şimdi bu İsrail'in İran'a misillemesi olmayacak, öyle anlaşılıyor. Ama bu hafta Amerika'da önemli bir veri var. Amerika'nın perakende satış verisi Perşembe günü açıklanacak. Burada beklentilerin üzerinde veya altında gelirse altını hareketlendirebilir. Beklenti aylık yüzde sıfır nokta üç artış açıklanacağı biçiminde. Eğer beklentilerin altında artarsa bu Amerikan ekonomisinin yavaşladığını göstereceği için altın ve gümüş açısından iyi olur. Çünkü enflasyonist baskının daha da azalmakta olduğunu işaret eder. Ama yok eğer Beklentilerin belirgin biçimde üzerinde gelirse o zaman işte bir miktar altın ve gümüşe biraz daha kar satışı getirebilir. Evet, Euro niye düştü? Şimdi buna bakalım. Euro burada görüyorsunuz son bir aydaki seyri bir ara bir on ikinin üzerine çıkmıştı. Euro dolar paritesi ve bir on beşe gideceğini söyleyenler vardı ama olmadı. Ve bir sıfır dokuza kadar geriledi ve bir sıfır dokuzun da altına inecekmiş gibi bir hali var birkaç gündür. Çünkü Perşembe günü Avrupa Birliği'nin Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var ve çok çok büyük olasılıkla yirmi beş baz puanlık bir indirim yapacak. Oysa iki hafta önce yani işte parite bir nokta on ikinin üzerindeyken Avrupa Merkez Bankası'nın bu ay bir indirim yapmayacağını piyasa bekliyordu. Ama iki haftada her şey değişti. Ne değişti? Bir kere Avrupa'da enflasyon, Avrupa Birliği'nin enflasyonu yüzde ikinin de altına yüzde bir nokta sekize indi. Yani beklentilerden fazla düştü. E, enflasyon beklentilerden fazla düşüyorsa o zaman faiz indirimi yapmak gerekir ve üstelik biliyorsunuz Almanya başta olmak üzere Avrupa ekonomileri kötü de gidiyor. Onları desteklemesi de lazım Avrupa Merkez Bankası'nın. İşte o yüzden bu toplantıda artık bir indirim yapacak. Ve bundan sonraki toplantılarda da bu arada indirime devam edeceği mesajı da verebilir. Yani bayağı güvercin bir pozisyona geçebilir. Geçme ihtimali var en azından. Bizim Merkez Bankamızdan farklı olarak ve işte bu beklenti ve buna dair beklenti Euro'nun dolar karşısında zayıflamasına sebep oluyor. Biraz daha önümüzdeki haftalarda eğer gerçekten Avrupa Merkez Bankası bundan sonra da ben indirimlere devam edeceği mesajı verirse biraz daha Euro dolar karşısında zayıflayabilir. Amerikan borsalarında bilanço mevsimi başladı. Bu hafta şimdi Amerika'da büyük bankalar bilançolarını açıkladılar. Bank of America ve Goldman Sachs, özellikle Goldman Sachs beklentileri yendi. Ama şu anda Amerikan borsaları ben videoyu çekerken yatay bir pozisyonda. İki hisseden size söz edeceğim. Biri bu hafta bilançosunu açıklayacak olan Taiwan Semiconductor. Dünyanın en büyük çip üreticisi. Reuters'te bir analiz vardı. Karını yüzde kırk arttırması bekleniyor. Bakalım Perşembe günü T S M'in bilançosunu göreceğiz. Bir de Sirius var. Sirius'un burada görüyorsunuz son beş günde yüzde on yedi civarında yükseliş var. Ama Sirius bir teknoloji şirketi falan değil. Amerika'da bir yerel radyo zinciri. Ne oldu diye soracak olursanız Warren Buffett'ın şirketi Berkshire Hathaway Sirius hissesi toplamaya başladı. Geçtiğimiz hafta bir seksen yedi milyon dolar daha buna yatırdığı ortaya çıktı. Küçük yatırımcılar da bu hisseye üşüşmeye başladı. Fakat uyarıyorum, böyle sert yükselişlerde mutlaka bir noktada kar realizasyonu elbette gelir. Videonun bu noktasında K V K K'ya yani Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na uyumlu biçimde e-posta pazarlaması yapmanızı sağlayacak bir yerli şirketten bahsedeceğim. INBOX. INBOX bugünkü videonun sponsoru. E-posta internetin en eski, en güvenilir iletişim yöntemlerinden biri ve bu arada e-posta pazarlaması düşük maliyette yüksek verim elde etmeyi sağlayan bir dijital pazarlama yöntemi. Ama bunun Türkiye'de bazı koşulları var. Bir kere verilerinizi Türkiye'deki sunucularda tutmanız gerekiyor. İşte INBOX yerli bir şirket olduğu için bunun yani K V K K'ya uyumlu biçimde e-posta gönderimi yapmanızı sağlıyor. Ve üstelik beş yüz adrese kadar, beş yüz aboneye kadar bunu yapmak Inbox'ta ücretsiz.
Bunun için kullanabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yani INBOX'ta işletmenizi büyütmek ve müşterilerinizle daha yakın bağlantı kurmak için web formlarını, sürükle bırak bülten tasarım araçlarını, landing page oluşturucusunu ve e-posta otomasyon aracını tamamen ücretsiz biçimde kullanabilirsiniz. InBox'ta iletişim stratejinizi bir üst noktaya taşıyabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Günün en önemli gelişmesi borsa bölümüne kaldı. Akşam AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler kredi kartlarından yıllık yedi yüz elli lira alınmasının savunma sanayi ücreti ama aslında bu bir vergiydi. Bunun ertelendiğini duyurdu. İyi oldu. Milyonları ilgilendiriyordu. Milyonların cebinden yedi yüz elli lira şu ortamda çıkacaktı. Bunun ertelenmesi çok iyi oldu. Borsadan bugün haberler iyi. Gün sonunda gayet iyi kapattı. Ama aslında sabah ilk anda cansız bir açılış vardı. sekiz bin dokuz yüz dokuzdan başladı. yüzde sıfır nokta on iki artıydı. Öğlene kadar da sekiz bin yedi yüz ile sekiz bin yedi yüz elli arasında gitti geldi. En düşük sekiz bin altı yüz seksen beşi gördü. Öğle saatlerinde bir anda Koç grubu ve Yapı Kredi öncülüğünde bir yükseliş başladı. Ve bu olay, yani bu olay dediğimizde Yapı Kredi'nin Araplara satılacağı söylentisi, iddiası, daha önce de bu zaten gündeme gelmişti. Bir görüşme yapılmıştı gerçekten ama sonuçlanmamıştı. Şimdi bir kez daha ısıtıldı ve bütün gün piyasayı canlı tuttu. Arada kar realizasyonları oldu ama tekrar alım geldi. Özellikle Koç, Yapı Kredi, Ulaştırma, T H Y, İletişim hisseleri epey yukarı oldu bugün. Aslında çok para girmedi piyasaya. Yine Bank of America bugün aldı. Görüyorsunuz BOFA'nın alımları bir milyar dört yüz seksen beş milyon liraya yakın. Ama karşısında da Q N B ve Deniz Yatırım'ın satışları vardı ve ilk beş netleştirdiğimizde gün sonunda üç yüz kırk dört milyon lira artı sadece. Olsun, gün sonunda en yüksek sekiz bin sekiz yüz doksanı gördü. sekiz bin sekiz yüz altmıştan, yani yüksek noktaya yakın bir seviyeden kapattı. yüzde bir nokta altmış beş artı gün sonunda borsa, bankalar yüzde bir nokta seksen bir artı, sanayi yüzde bir nokta kırk dokuz artı, işlem hacmi de biraz arttı. yüz altı milyar lira oldu. üç gündür biliyorsunuz borsa düşüyordu. Bugün aslında bir tepki gelmesi biraz muhtemeldi. Sabah da sekiz bin yedi yüzün altına inmediği görülünce, şu ambulans geçsin. Bu söylenti bugün uydurulmuş da olabilir açıkçası. Dikkatli olmak lazım. Bu arada O D Bank'ta Araplara, Arap Emirlikleri'nden bir bankaya satılmış. Bundan hareketle de bu konu yeniden ısıtılmış veya ısıtılması akıl edilmiş bugün olabilir. Ama arkasından ciddi bir şey de çıkabilir. Bunu izleyeceğiz, zaman gösterecek. Şimdi yükseldik ama devam edip etmeyeceğini açıkçası bilmiyoruz. Bugün sigorta hariç bütün sektörler artı. En çok bugün yükselenler ulaştırma, Türk Hava Yolları'na bayağı bir para girdi bugün. KOBİ sanayi, inşaat, tekstil, deri ve bilişim.
Pozitif ayrışan çok kağıt var. Başlıcaları Türk Hava Yolları, Pegasus, Yapı Kredi, Koç, Turkcell, Aselsan, Emlak, Tekfen, Telekom, Türk Telekom, M I A, Şişe, Kontrolmatik, Yiğit Akü. Negatif ayrışan az sayıda hisse Kola, Koza Anadolu, BİM, Angen ve Şok Market. Yarın destek sekiz bin yedi yüz elli, altında sekiz bin altı yüz elli, direnç dokuz bin, dokuz bine yakınız. İşte sınırlı bir yükselişe dokuz binin gelmesi, dokuz bini görmesi ve geçmesi yarın kuvvetle muhtemel. Bugün Bank of America'nın aldığı hisseler T H Y, Yapı Kredi, Pegasus, Tekfen, Emlak. Global Menkul'ün aldığı hisseler yine Koç, Akbank, Yapı Kredi, Bimaş, İşçi ve onların karşılarımı sattığı hisseler Türk Hava Yolları, Bimaş, Akbank, Kardemir. Ve bugün para girişi olan hisseler Türk Hava Yolları, Pegasus, Yapı Kredi Bankası, Tekfen, Emlak, Telekom, Kontrolmatik, Koç, Şişe, Gübre. Para çıkışı olanlar İşçi, Tüpraş, Garanti, Akbank, Bimaş, Kola, Sabancı, Şok Market, Koza Anadolu ve Bimaş. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Bildiğiniz gibi abone değilseniz abone olmayı bu kanala ihmal etmeyin. Yarın yeniden görüşmek üzere.